Mazlumun ahını almayın amına koyayım.
Geri geri gel.
İn lan kalk lan.
Gel lan geri geri.
Oğlum çocuğu kaldırsanıza. Kalk lan.
Gel.
Oğlum kalk lan amına koyayım.
Kalkma lan. Çök lan. Oğlum ne hayırdır oğlum?
Hayırdır oğlum?
Çök çene.
Oğlum hayırdır?
Çök.
Amına koyayım daha da size yaptı.
Ay yaptırabilir mi?
Yaptırırım amına koyayım.
Götü yiyorsa yaptır hadi.
Daha da çocuğa yaptım.
Hadi.
Çok var. Oğlum abu. Oğlum çek lan amına koyayım.
Çök lan.
Oğlum namazını kılın şeyini kılın.
Beni dinlemiyor musun?
Başka ne bulacaksınız oğlum?
Hala çocuğu namaz. Bak beni sen tutma.
Ha namaz kılıyor.
Bak benim omzum kırık zaten.
İster kırık olsun.
Benim en nefret ettiğim şey.
Çocuğa yapmayın amına koyayım.
Ben mi yapıyorum yarra? Bak benim bu
Yarrağım yapmayın yapmayın.
Oğlum konuşma lan.
omzumu eline vereceğim.
Oğlum çileden çıkartma tutanın amına koyarım valla.
Ooo.
Böyle mazlumuna görmüyorum. Oğlum günahtır neden çocuğa yapıyorsun?
Ne diyor ya?
Hadi işine bak git otur.
Sana yaptırdılar mı?
Yaptıramam.
Çocuğa yaptırıyor.
Ben yaptırırım.
Yürü git.
Gel gel namazını kıl gel.
Oğlum sen yaptır. Sen yaptır sen nasıl biliyorsun?
Ne?
Deme devremdir şudur. Tamam da bırak git oğlum.
Ne olacak?
Ateş.
Oğlum Mehmet.